Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Of Road videosu, küçük bisikletle vlog çekmiştik. YouTube Allah'ın izniyle açılırsa videolar gelecek. Ben bir sürü videom telefonumda duruyor. Şimdi telefona durdukları için YouTube'da yayınlayacaklar otomatikman olarak.
Evet.
Şimdi geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çamurumuz.
Çamuru göster Berat. Yağmur yağacak, hadi hızlı geliyor oğlum 5-10 dakika.
Arkadaşlar şu an yağmur yağıyor. Küçük küçük.
Berat gel.
Oruçluyuz bir de.
Geliyorum. Berat.
Tek ben de şu çocuk oruçluyum. Hadi gel.
Bir alıştırma olsun yavaşça.
Çok çamura girme, bisiklet batıyor.
Ah kaldı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çamurumuz.
Oğlum bu ne lan? Burada off-road mu yapacaksın?
Şurası çok derin.
Kırmızı geldi. Çık çık Berat, geliyorum.
Oğlum bu ne biçim off-road?
Gel.
Güzel çek, çamuru da çek.
Şeyi göstersene. Yusuf, şu suyun derinliğini göster.
Ne?
Şu suyun derinliğini göster. Tekeri sok bir.
Off-road mu yapıyorsun?
Oğlum bu dün çok derindi. İçini çekmiş. Hadi, hadi gel.
Anne.
Arkadaşlar bu da Musab.
Kedi geldi.
Birkaç videolarda hep çıkıyor. Musab bak bakayım buraya. Kanala abone olmasını söyle. Ay pis pisi pisi pisi.
Geliyorum Berat.
Kanala abone olun.
Berat.
Gelme.
Arkadaşlar kedi de abone olun diyor.
Oğlum biraz hızlı git lan, bu ne?
Çok sinirlenmiş şimdi. Diyor ki abone olun abone.
Ya Berat, ya Berat çekmiyor ki.
Çekiyorum hadi. Kanala abone olun.
Arkadaşlar yani bonus giriyoruz biz Berat'la.
Kedi diyor hadi.
Emre'nin kanalında ben de Berat'ın da Emre'le
Ya Berat güzel çek oğlum ya.
Çekiyorum.
yani Emre Çiçek iki kanalı da var. Ona girin arkadaşımın kanalı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bisikletin halini. Arkadaşlar biz dün Yusuf'la bir sürü yaptık. Bu çok çamurdu. O büyük bisikletle Salkanlı'da da yaptık. Ama var ya üstümüz başımız her yerimiz çamur oldu.
Arkadaşlar Yusuf Salkano'yla düşmüştü, kafasını
Çamurda gözüküyor mu?
Kedi!
çatlattı.
Geri çık, geri çık. Aa gidiyordu.
Dur oğlum daha yapmadı. Birazdan da başlayacağım.
Arkadaşlar Ramazan ayındayız. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videodayız ha. YouTube'da.
Gel!
Az hızlı gel.
Hızlı gel hızlı.
Çık çık çık.
İşte çamur olsun da.
Ama üstü çamur oluyor, annesi bir şey demiyor çocuğa.
Ramazan kanala abone olmasını söyle. Arkadaşlar Ramazan utanıyor.
Tamam mı?
Ay güneş ışığını çok açtık lan.
Oruçlu musun?
Berat azıcık geriye git, tam açıyor.
Sen?
Ne kim kesti lan?
Tamam.
O çırak var ya Eyüp'e gelen.
Gözüküyor muyum?
He?
Sen dedin ya o kesti.
Emirhan.
Ha, Eyüp Berber'e gelen var ya işte o kesti. O. Güzel kesmiş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yusuf.
Ha, biliyorum lan o çocuğu. Büyük değil mi?
İsim gitti.
Arkadaşlar üstü gidiyor. Hep çamur.
Sen Arda abim
Yağmur da bastırıyor şu anlık.
Ha, tam işte abimin arkadaşı ya mal.
Şuradan şöyle bir geçecek.
Ben onu diyorum işte.
İyi zaman.
Bak yine de çamurdan geç.
Diğer çırak zor patates. Arkadaşlar büyük.
Yok çizik.
Şuradan da bir geçeyim. Çek çek.
Oha çizik atılmıyor.
Gel.
Kar yağdı gördünüz mü yağmur yağdı.
Adam hiç tutmadı ki amına.
Berat.
Hiç tutmadı ki.
Çek çamur ya.
Kanala abone olun.
Berat.
Hayır tutmaz.
Yakına gel, çek çamuru göster. Geliyor.
Bekle oğlum. Lan bana çamur atma. Arkadaşlar görüyorsunuz Yusuf'u.
Geliyor. Arkadaşlar yani böyle bir çamurda böyle bir offroad yakışır mı? Bu ne biçim ya? Yavaş yavaş gidiyor.
Oğlum o büyük bisikletle Salkan'la da güzel oluyor. Bu biraz şimdi kötü oluyor.
Yani bak şimdi şuradan gitse daha hızlı gelecek. Şimdi yavaşlıyor.
Yani bisikletleri siz temizliyor musunuz? Hep çamur oluyor.
Lan küfür etme lan. Bu imanlı kanal Ramazan.
Yusuf git
Arkadaşlar bu piç Ferhat.
gelmeye başlıyor.
Arkadaşlar siz Ramazan'ın dediklerine bakmayın. Ramazan bak kaşıma lan.
Oğlum o çeksene lan hızlı.
Mustafa iki dakika gel sen kendini çeksene bir. İki dakika çek bir.
Berat çık, Berat çık, Berat çık, çık. Ses duyuldu mu?
Oğlum bir tane oha sen düz yapmışsın lan yolu.
Dur dur. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar videoyu bitirmedik. Şu an gördüğünüz gibi. Yusuf çık bir.
Kar yağıyor lan,
Bitir bitir.
Tamam.
yağmurla karışık.
Bisiklet.
Bitir bitir.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik ve videomuz bitiyor.